Ne oluyor be? Ölmüş kadar beyazım. Odam bari biraz hava alsın. Benim hava aldığım yok bu hayatta. Yüzümü yıkayalım çünkü kamerayı yine yüzümü yıkamadan açtım. Aa. Niye böyle bir hayat yaşıyorum o kadar bilmiyorum ki. Bak Kylie Jenner benden sadece bir yaş büyük. Dün girdim baktım profiline, benimkiyle alakası olmayan bir hayat yaşıyorum. Kylie Jenner deyip çok uçtum ama başka isimler de olabilir. Neyse derse geç kaldım. Şimdi böyle sorgulamalara giremeyeceğim. Birileri tuvalete kalktı ama ben daha önce kalktım. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefen site tanısana. Ha? İlla böyle milli duygulardan mı vurmak lazım? Arkadaşlar günaydın ve her zamanki gibi bilinen hangi derse giriyorum? Fransızca. Bakın bu işin sonunda ben bir Fransız olmazsam gerçekten çok bozuşacağız. Ve ödev varmış ve ders şu an başladı bu arada. Ama ana bir dakika, bu da mı ödevdi? Dur bakayım. Ödevimi şu an yapıyorum. Très bon temps en Espagne. Bu dönemki Fransızca hocam aniden konuşturmuyor. Bir şeyler yapmam. Bir, derste mola vermiyor. İki, 2 dakika geçti. Girmişler midir acaba derse? Şimdi ilk girenler girsin, hoca etkinliğe metkinliğe başlayacak. Başlasın. Ondan sonra gireyim diye düşündüm ama son derse girmediğimi hatırladım. Acaba hoca beni sorguya çeker mi? Niye böyle ilkokul triplerine girdim bilmiyorum. Gelmediysen gelmedin. Bu kadar basit. Derse gelmeyince hocalar annemi arayacak, böyle benimle kavga edecek falan sanıyorum. Eda geçen derse neden... Ana çöp sepetine ayağım girdi. Eda geçen derse niye girmedin diye soracak olursanız spor yapacağım diye derse girmedim ve sporumu da o saatte yapamadım zaten. Akşama doğru yaptım. Derse girmediğim için şu an çok heyecanlıyım. Ne diyecek acaba? Salak neredeydin? Andavallı derse bana. Muhtemelen demeyecek ama dur bakayım alarmım varsa bir saygısız gibi bu saate alarm kurmuş, dersim öyle gelmiş diyecek kadın. Neyse yokmuş, saygılı biriyim. Kamerayla gireceğim de. Oha böyle mi görünüyorum? <laughs> Halime bak. Ay öde diyecek salak. Git bir yüzünü yıkama, yüzümü yıkadım. Herkes görüntüsüz ve herkes sessiz. Burada Ramazan'ın ilk günü. Az önce yanlışlıkla bir damla su içmiş olabilirim ama yanlışlıkla unutup içtiğim için Allah'la arama hiçbir şekilde girip beni yargılamaya çalışmayın. Acıkmadım, susamadım ama psikolojik olarak birazdan muhtemelen susamaya başlayacağım bile. Çünkü yok be, dün yemin ederim.
Susadım ben şimdi yine.
Oui, merci et vous?
Merci, très bien aussi. Alors, qu'est-ce que vous avez fait pendant le week-end? Voilà, réfléchissez un peu, qu'est-ce que vous avez fait pendant le week-end? Il y a une série sur Netflix qui s'appelle 100%.
Hocam sanırım adı Deep Percent.
Ay doğru. Pardon ya. 10%. Evet, pardon. Ayşe, tu as mangé seul ou tu as servi à d'autres? Tu aimes sushi, Ayşe?
Oui, je t'aime sushi.
Je l'aime. Je l'aime. Alors, Eda, et toi?
Je n'ai pas dormi bien parce que j'ai eu beaucoup de devoirs. J'ai fait mes devoirs. Je ne suis pas sortie de la maison et nous avons nettoyé la maison parce que le copain de mon ami est venu. Oui.
Şimdi nettoyer silmek daha çok. Bir şeyi silmek, nettoyer. Ha bak imparfait kullandık. Autre chose? Est-ce que tu as cuisiné, Eda?
Non, je ne sais pas cuisiner.
Je ne sais pas cuisiner.
Non.
Mais tu habites avec ta famille ou bien avec ton colocataire?
Non, avec.
Avec mes amis, oui.
Tu habites avec tes amis et tu ne sais pas cuisiner? Alors qu'est-ce que tu manges? Où est-ce que tu manges?
Je mange de dışarıdan söylüyorum.
Dışarıdan söylüyorsun. Hiç evde yapmıyorsun yani başka.
Non.
Armut pişi ağzıma düştü yani.
<laughs>
Aferin sana.
Kardelen.
J'ai cuisiné pour ma mère.
Qu'est-ce que tu as fait pour ta mère? Wow.
Patlıcan kabak <laughs> kızartması.
Yemek yapamıyorum dedim. Kız geldi dedi ki patlıcan kızartma yap. Herkes bana nispet mi yapıyor?
Je vais dans la nuit.
Çok hızlı biçimde hadi passé composé alıştırmalarımız var üstünden. Böyle yıldırım hızıyla çerez bunlar. Çok kolay.
Vous partez.
Je suis allée en Chine. J'ai attendu.
D'accord. Alors Eda.
Marianne est venue en France avec nous. On a réservé le billet de train un mois avant notre départ. Tu as déjà goûté? Goûté mi? Böyle mi okunuyor?
Evet.
Nous nous sommes promenés dans les bois de Boulogne, Paris. Maman, j'ai passé très bon temps en Espagne. Şükür hiç bitmeyecek sandım. Şükür. 8 tane yaptırdı ya bana.
Pleuvoir mu?
Attention, il a.
Pleuv.
Aptal kameram yüzünden sizle konuşamadım. Ama neyse artık kameramdan şikayet etmeyeceğim. Çok şikayet ediyorsun Eda. Defol git yenisini al diyebilirsin.
Voilà. Je te des phrases
Öyle kameraya gitme. Herkes kör olduğumu anladı.
De la jouer.
Nous regardons.
ONS'i attık mı bize regarde kaldı. Şimdi çekelim. Nous regardions. Vous regardiez. Voilà. Le verbe chanter. Hadi birisi çekebilir mi le verbe chanter? Allez-y.
Bir dakika ya. İnternette bunlar var ki.
Le verbe visiter. E, R, A. Achète, c'est notre radical. Eda, vas-y.
Yani benim de en sevmediğim fiil bu.
Ne demek benim en sevmediğim film bu ya? Kadın sana sordu mu? Çekinme demiş ya. Çekinme gelmiş salak gibi oraya gelmiş. Salak salak en sevmediğim film bu. Sorduk mu salak?
J'achetais, tu achetais, il achetait, nous achetions, vous achetiez, ils achetaient.
Bien, très bien.
Du singulier. Et vous voyez. Bunu renkli kalemle belirtirseniz eğer
Kusura bakmayın, insan iflas ediyoruz şurada.
D'accord.
Saçımın açık olmasını hak etmiyorsunuz.
Nous crions.
Yazıyormuş gibi yapalım.
ve biraz uzatıyorsak o zaman présent olur.
Yoksa bizi çekmiyor.
Şaşırmış gibi yapalım. Acaba derslikler şu an ne düşünüyor hakkımda?
Le verbe étudier.
Hadi bana çekme de göreyim şimdi.
Et le verbe rire.
Moi,
Oruç tuttuğum için Allah gerçekten beni korudu.
Rire. Sourire. Bunu da yapamıyorsan.
Il paye. Demek ki oui.
Bunlar.
De değil. Voilà. Le verbe essayer.
Ay.
Au présent, donc Eda.
J'essayais, tu essayais, il, elle essayait, nous essayons, essayons, vous essayez, essayons, vous essayez, il essayait.
Nous essayions.
Ils essayaient mi yoksa? Ils essayaient herhalde.
Tu essayais, il, elle, on essayait. Nous essayions, vous essayiez, ils essayaient.
Il a nettoyé.
Fazla nefes aldım birden. Oksijen zehirlenmesi yaşıyorum şu an.
Étions.
Böyle ezberleyeceğiz. Bu et kökü.
Bir şey yok. Böyle.
Evet.
Et elle parle. Şimdi buradaki önce bir girip çıkalım bence. Hadi 4 dakika kalmış. Hadi bakalım.
Bitirmeyecek miyiz? Bitecek sanmıştım. Ders odaklanamıyorum. Orucum arkadaşlar, çok acıktım. Niye kapı çaldı evde? Gavur mu var da yemek yiyor acaba? Gel. Sana mı kapı? Kargom gelecekti. Geldim. Ay duymamışım, kusura bakma. Teşekkür ederim. Varmış. Kolay gelsin, iyi günler. Hoca geri gelin demese hiç gitmeyeceğim ama. Zaten geri gelin demese hoca niye geleyim ki? Saçmalığa bak. Kargolarımı açmak istiyorum. Şu an derse girmek değil.
Sesim mi gelmiyor?
Yok, duyduk.
Alors je voulais être danseuse comme elle ou actrice.
Alors je voulais être danseuse comme elle. Ben de onun gibi dansçı olmak istiyorum.
Ben dansöz olmak istiyordum bu arada.
Merhaba hocam.
Merhaba Merve. Başka türlü olmuyor. Ne yapıyorsun? Nasıl geçiriyorsun zamanını?
Sürekli evdeyim. Yani <laughs> sıkılıyorum artık. Ya bir de hocam şeyde mesela tatilin başında evdeydik.
Gerçekten.
Tatilin sonunda da evdeydik. Hani hiçbir şey değil. Sanki
Niye sohbet ediyoruz? Ben onu anlamadım. Derse girdim. Derse girmemin tek sebebi ekran görüntüsü alacak olmam. Çünkü hocam slaytları paylaşmıyor. O yüzden ekran görüntüsü almak için girmiştim. Ama sohbet edecek olsam sizce buraya mı gelirim? Ha bak bu salağı da hiç sevmiyorum.
öğrenciler olmasını sağlamak. Asıl.
Ya herkes o kadar çok şey düşünüyor ki hepimiz paylaşsın. Kimse niye gelmemiş derse? Slaytlar bir yerde mi paylaşılıyordu, haberim yok.
İzlerken böyle onun gelişimini adım adım böyle arkadaşçılık.
Bana açıklayabilir mi? Niye biz bunları konuşuyoruz? Mesaj falan atmadı. Birbirimize sadece günaydın dedik. Bu kadar. Bir insan hal hatır sorar. Ya sen niye sormuyorsun diye soracak olursanız bana cevabını bilmediğim şeyler sorup durmayın.
Hocam ben bunu da gözlemledim belgeseli izlerken.
Bu var ya.
Gibi bir şey. Yani.
Hocam bir dakika, çok önemli bir şey hakkında konuşacağım. Dünyanın en iyi kaş sabitleyicisi. Bu arada burada gördüğünüz kalemlerimi, şunu bunu her şeyi aşağıya bıraktım. Haberiniz olsun. Bakmak isterseniz. Hocam slide göstereceksen göster. Ekran görüntümü alayım. Tertemiz çıkıp gideyim. Bir dakika, ne oluyor kaşıma? Şimdi övdüm övdüm. Benim kaşımla alakalı şu an bir problem var. İçine. Nasıl düzelteceğim? Düzeltemeyeceğim muhtemelen. Bazen kendinizi olduğu gibi kabul etmeniz lazım. Muhtemelen bugün öyle günlerden biri. Kaşıma ne yaptım? Seçmeli ders bulamadığım için politika aldım. Benim politikayla ne alakam olabilir ya? Politikayla alakam bak düşünüyorum. Politika, politika, antika politika. Politikayla hiçbir alakam yok. Hala aynı kişi konuşuyor bu arada. Ne açmışsınız arkadaş konuşmaya ya? Kibar kibar sohbetini etti, derdini anlattı, anksiyetesi. <laughs> <coughs> Anksiyetesinden <coughs> ne oluyor be? Anksiyetesinden bahsetti. Ben burada screenshot almaya girdim diyorum. Edepsizim herhalde. Hadi geçeceğim bunlara. Şimdi kamerayı açıp güzel olmuş muyum desem. Ne yapabilirler? Ne yapabilirler? Ama sosyal anksiyetem var şu an. Yapamam. Bu hafta stajım vardı. Hazırlanmadığım için hocaya maalesef minik bir yalan söylemek zorunda kalacağım. Normalde hocaya Covid oldum diyecektim. Çünkü hazırlanamadım. Ne yapayım? Hazırlanamadım. Kimseye rezil olmak istemiyorum. O yüzden hazırlanabilmek adına minik bir yalan söyleyeceğim. Allah'ım affetsin. Muhtemelen affeder çünkü kötü bir niyetle söylemiyorum. Affetmeye de bilir ya. Nereden karıştıysam Allah'ın işine. Birazdan görüşürüz. Bunlar çok konuşuyor. Tam yeterince... Bugün bir yüzüm şişti yine. Ya ne zaman sizle konuşsam yüzüm şişiyor. Yemedim. Anlamadım ki. Kilo da almadım, bir şey de yemedim. Anlamadım ya. Aa. Vallahi bilmiyorum niye yüzüm şişiyor. Bakın size ne göstereceğim. Buradan taşınacağımı unutup duvarıma böyle şeyler yapıştırdım ama her gece istisnasız düşüyorlar. Her gece düşüyorlar ve her seferinde cin çarpıyor falan sanıyorum. Uykumdan öyle bir uyanıyorum ki. Bak eşek herifler. Hepsi çıkmış ya. Edepsizler. Ha bu arada ben işte makyajımı yaparken kameraya konuşuyorum diye sessiz almıştım hocayı. Sonra hoca isim söylemeye başlamış. Bir de bu çıktı ha. İsim söyleyip yorumları falan sormaya başlamış. Benim adımı söyledi mi bilmiyorum. En son şeyi yakaladım.
Bu derste zaten devam zorunluluğu yok. Gelmeseniz de olur ama geldiyseniz ekran başında durun.
Diye bir şey söylemiş. Hoca işte böyle atarlanmış. Gelecekseniz ekran başında durun, gelmeyecekseniz de gelmeyin diye. Bak sen haklı bu arada. 40 kişi fazla, kesin biri izliyordur. Cörtlemeyelim. <laughs> Cörtlemek ne? Biri var sandım. Entrika arıyor ama durduk yere. Bu arada bu aldığım ders çocuk gelişimi dersi mi acaba? O kadar <laughs> bilmiyorum ki. Video ile katılsam ne yapabilirsiniz? Tabii ki videosuz gireceğim. Kahretsin. Slide kaçırdık. Ne zaman başladınız ya? Sinsi sinsi hemen. Kaç slide kaçırdım acaba? Mesaj gelmiyor bana.
And another thing, just play with Legos, but Legos, they Legos starting from one So but they
Eye contact mi? Efekan. Ay, yatsak mı ya? Yatalım ya. Bir şey diyeceğim. Dün sodamı içmeyi unutmuşum. Beni nasıl affedecek sırma şu an? Müsrifliği hiç sevmem. Aşağıya adı sırma olan birisi beni affettiğini yazsın. <laughs> Of ya, böyle şakalar yapmamaya çalışıyorum ama. Ana bakın yastığıma bakın. İnanmıyorum ya. Daha güzel bir şey olabilir mi? Bak bunlar da avokado yastıklarım.
Şunların güzelliğine bakar mısınız? Çok güzel değiller mi? Ama ekran görüntüsü almam gerekiyor işte. Uyusam uyuyamam da. Ay sesim açık sandım. Aa bakın. Size konuşmayalı bayağı zaman olmuş. Odamda 1000 tane değişiklik yaptım. Bura uydurdum. Sadece 2 tablo astım bir şu. Anam, anam slide kaçtı. Lanet olsun ya. <laughs> Niye girdim ben bu derse şimdi o zaman?
Erken artık bunu yakalayabiliyoruz. Ve ne kadar erken
Hey. Katılımcılar listesinden bana dersteki slaytların ekran görüntülerini atabilecek birisi var mı diye bakıyorum. Muhtemelen hepsi benden nefret ediyor. Lanet olsun. Zıkkımın beki, zıkkımın kökü. Bilir kişi gibiyim şu an. Artık uyuyamıyorum. Ay. Selamun aleyküm ve rahmetullah ya. Hiç mesaj da gelmiyor. Yeter artık, sussam iyi ederim. Of yeter be. Mesaj gelmiyor, mesaj gelmiyor. Biz ya LeBron James beni arayıp duruyor. Gerçekten demem peki. Bir dakika, ekran videosu almam lazım. İnanmıyorsunuz sonra çünkü. Uf, bıktım artık. Yemin ederim bıktım senden. Ne arayıp duruyorsun? Sen arama demedim mi? Bak bir de kaş göz yapıyor. Arsız mısın sen? Alo. Arsız mısın sen? Hareketlere bak ya, kapat ya. Salak ya, beni arayıp duruyor. İşte böyle çok güzel storyler atıyorum ama kaçırdınız yine. Sebebini söylemeyeceğim. Siz zaten biliyorsunuz ne yaptığınızı. Diğer derste görüşürüz ya, azıcık uyuyacağım.
Hani güçlük çeker. They will start when to end.
Bu ne ya? Biri yazmış ki dün story'imde bir fotoğraf paylaştım. Fotoğrafımı paylaştım. Fotoğrafım bu. Demiş ki sen dışarıda böylesin, iyi hoş da evde neden yürüyen yıkık gibi giyiniyorsun anlamıyorum. Evde neden yürüyen yıkık gibi giyiniyorsun mu? Sanırım haklısın. Annemin evinde öyle giyindim. Kendi evimde öyle değilim. <laughs> Kendime güldüm. Kendime güldüm evet. Dudağıma da bir şeyler süreyim ya. Kız yıkık demiş, evde yıkık gibi geziyorsun demiş. Zoruma gitti be. Ana şuna bakın. Geçen sefer size bunu göstermiş miydim bilmiyorum. Ben bu kamerayı kıracağım ha. Golden Rose'un bu Nude Look'tan Natural Shine Lip Gloss'ları var. Aşırı iyi. Politikada görüşürüz. Lip gloss'um çok güzel değil mi ya? Ve çikolata kokuyor. Hadi bay bay. Girdim lanet olası politika dersine.
Sınavlara ve quizlere hazırlanmak açısından.
Quiz mi? Derste ders dışında her şeyi yaptım. Bunun götü niye delinmiş? Benim değil bu. Benim değil. Ennur'un bu. <laughs> Ennur'un. Bir tane değil, iki tane değil. Bu arada 3 gündür çamaşır yıkıyorum. Bitmedi. Neden bitmedi diye sorun. Anlamadım ben de neden bitmediğini. Bu küçülmüş mü? Lan çekmiş mi lan? Ana. Yo.
A rebellion against
O neydi? Odamda şeytan olabilir mi? Okuyup ne olacaksam uzaya mı gideceğim Allah aşkına? Mars'a gidecek o kaç bilmem kaç kişiden biri olamayacağım. Ne işim var? Niye okuyorum o zaman ya? Ya Rabbim şükürler olsun ki ders bitti. Bitti. Yani bitmedi de ben erken çıktım dersten. Çünkü arkadaşlar bu arada yapacak işlerim var. Yani mesela dışarıya çıkacağım şimdi. Yürüyeceğim yani, birazcık yürümem lazım. Çünkü evde dur dur acıkmaya başladım. Vallahi acı. Ana böcek var. Spiderman. Git buradan. Diğer tarafa. Alo, çıkış yap. Ana duvar. Duvardan niye böyle ses geliyor? Ana. Bu ne be? Hadi. Hadi böcek git buradan. Örümcek. Geri gelme. Burası değil. Çık dışarı. Nasıl atacağım ben şimdi bunu? Buldum. İşte. Akıl akıldan üstündür. Çık şunun üstüne. Çık şunun üstüne. Salak, üstüne çık, öldürmeyeceğim. Anneciğim şunun üstüne çıkar mısın? Ay kaloriferin arasına attım onu. Ne yapacaksın şimdi orada? Az yavaş hareket etsen başımıza bunlar gelmeyecekti. Gece benden intikam almaya çalışır mısın? Kalorifer peteğin arasına düştü. Ramazan Ramazan öldürmüş olduk ya hayvanı. Öldün mü be? Neyse, doğal seçilim. Eğer kafan çalışıyorsa kendini bir şekilde kurtarırsın. Çalışmıyorsa da yapacak bir şey yok. Güçlü olan ayakta kalır.
1000 saattir bu videoyu izliyorum ya. 1000 saat oldu, bir türlü bitiremedim. Neyse, video buraya kadar yine durduğu yerde bitti video. Ama alıştınız zaten. O yüzden gidiyorum şimdi. Abone değilseniz abone olmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sizi seviyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Bay bay.